Sizde travmalar meydana getiren.
FETULLAHÇI YAPILANMAYA İLK İŞARET EDENLERDEN BİRİ oldu. iki bin birde silahsız terör örgütü soruşturması açtı. İddiasına göre başına ne geldiyse o soruşturmadan geldi. Eski polis müdürü Adil Serdar Saçan Ergenekon davasından tutuklandı, on altı ay hapis yattı.
O tarihte terörle mücadele kanununda silahsız terör örgütü kavramı vardı. Eyleme girişmemiş ama terör örgütü statüsünde işte de, bu aynı Fethullahçıların o dönemki tarzı yasama, yürütme, yargıyı böyle sızarak ele geçireceksiniz devleti. Ondan sonra birdenbire hükümranlığınızı ilan edeceksiniz. Böyle bir e, sistem. Fethullah Gülen hakkında açılan davada e, silahsız terör örgütü davası devam ediyordu. Tam mahkum olacakken mecliste silahsız terör örgütü kavramı kaldırıldı terörle mücadele kanunundan ve Fethullah Gülen beraat etti.
Eski İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Adil Serdar Saçan, Ergenekon'un kilit ismi Tuncay Güney'i sorgulayan isimdi.
E, Roma'yı da ben yaktım dedim ve kabul ediyorum dedim.
Tuncay Güney iki bin birde dolandırıcılıktan gözaltına alındı. Ama Saçan'a göre bu Fethullahçı polisler tarafından ayarlanmıştı.
Asayiş Şubesi normalde Çençota'dan aldığı bir adamın evini iş yerini aramaz mı? Aramıyor. Bize geliyor. Ekiplerimiz arama yapıyor. Sanki birileri bulsun diye özel kolilenmiş yedi koli evrak bulunuyor. Tabii baştan beri bunları Fethullahçıların getirdiğini, bunun bize bir operasyon yaptırtılmak istediğini anlıyoruz. Ne yapılıyor, ne yapılmak isteniyor? Bir baktık ki işte Türk Silahlı Kuvvetleri'ne terörist diye operasyon yaptırmaya çalışıyorlar bize iki bin birde. Biraz da Fethullah Gülen'le ilgili bilgi versin dedim. Fethullah Gülen'i bize anlattı. on altı Temmuz iki bin birdeki çalışmayı da o yüzden başlattık zaten.
Ancak Fethullah Gülen'le ilgili ifadeler birileri tarafından yok edildi. yedi yıl sonra iki bin sekizde Tuncay Güney'in diğer ifadelerinden yola çıkılarak Ergenekon soruşturması başlatıldı. Adil Serdar Saçan on altı ay hapis yattı. Yargıtay davayı bozdu. Şimdi yeniden yargılanacak.